Hala oğluna laf mı söylüyorsun?
Yok yani onları hep bir hafta
Hayır, ben sana demedim mi?
he,
Buradan da çıkışta birer lahmacun,
aa, her zaman söyler. Her
birer işkembe.
lahmacun yemem, işkembe içerim.
İşte ama orada paça yok.
Ne nazarda?
Yok. Şeyde var, öbüründe.
Aa niye? Aa, vardı eskiden.
Ama paça şahane. Sor, yok biliyorum.
E, oradan get, getirsin bana.
Sorayım mı te? Olur mu gidip orada içelim?
Ha.
İşkembe iç ya.
E işkembe içerim.
Tabii.
Tamam. Paçada daha çok kemik var da şey, kemiklerim kuvvetlensin diye.
İşkembe de güzel anne be.
O da çok, aa, geçen sene kaç kere içtik ya be.
Ha.
Dedi.
Ya mağazaya bakın dedi ya.
Ay yalnız var mı dedi.
Evet, evet onlar da var dedi.
Aa, anlamadım. Aa, vallahi anlamadım.
Evet. Yürü, yürü, yürü. Daha yürü. Koca makina, grill bu, grill.
Grill bu, ben istemiyorum ki öyle.
Anne niye öyle yamuk yürüyor?
İşte yürüyemiyorum. Şimdi hayır.
Rüzgardan uçuyorsun kız.
Hayır. Aa, burası işte.
Ha.
Aynı.
Hayır, küçük varmış.